Yandaki şekilde yemek tuzunun suda çözünme olayı gösterilmiştir. Buna göre sodyum klorür suda çözündüğünde çözeltide aşağıdaki zayıf etkileşimlerden hangisi bulunmaz diye sorulmuş. Burada arkadaşlar kabın içerisinde bakın hem su molekülleri var hem de sodyum klorürden kaynaklı sodyum ve klorür iyonları bulunuyor. Dolayısıyla burada şunu unutmayın, hidrojen bağı söz konusu olabilir, dipol dipol olabilir. Yine iyonlar ile polar molekül arasındaki etkileşim olabilir. Bunları düşünerek, yani sadece bir taneciğin kendi içerisindeki etkileşim değil, bunların birbirleriyle olan etkileşimlerine de dikkat almamız gerekiyor. Şimdi A şıkkında dipol dipol kuvveti diyor. Burada arkadaşlar mesela su molekülü ile su molekülü arasında dipol dipol kuvveti var mı? Var. Burada etkin etkileşimden de bahsetmemiş. Etkileşimlerin tümünü düşünmemiz gerekiyor. B şıkkında iyon dipol kuvveti demiş. Burada mesela sodyum iyonuyla su molekülü ya da klorür iyonuyla su molekülü arasında oluşabilir. Bunu da hemen alalım. London kuvveti bütün tanecikler arasında görülen bir etkileşimdi. Hatta biz konu anlatırken ne diyoruz? London etkileşimini yapmayan tanecik yoktur. Dolayısıyla bunu da alalım. Hidrojen bağları demiş. Hidrojen bağları su molekülleri ile su molekülleri arasındaki etkin etkileşim zaten. O da bulunuyor. İyon indüklenmiş dipol kuvveti. Şimdi iyonumuz var mı? Mesela sodyum artı, ama indüklenmiş dipol diyebilmemiz için arkadaşlar apolar molekül olması gerekiyor ya da soygaz. Kabın içerisinde öyle bir yapı bulunmadığından dolayı cevabımız E şıkkı olacak.